Valla yani hakikaten çok kötü. Sanayideki kardeşlerimizin durumu çok kötü. Esnafın durumu çok kötü. İktidar partisine buralara fazla gelmemelerini tavsiye ediyorum. Çünkü bu gösterdikleri tepkiyi onlara da gösterirlerse hoş değil. Hiç gelmemişler. Hiç bu insanların dertleriyle dertlenmemişler. 4 yıldır bizim kapımızı çalan olmadı diyorlar haklı olarak. Buradan Sayın Belediye Başkanımıza da bir çağrıda bulunmak istiyorum. Allah rızası için Sayın Başkanım şu kaldırımlara bir el atın, şu yollara bir el atın. Sanayi sitesi Elazığ'a yakışan bir sanayi sitesi değil. Çatılar perişan vaziyette, caddeler perişan vaziyette, pislik içerisinde, yani böyle bir sanayi sitesi olmaz. Buranın temizliğine özellikle bir el atılması gerekiyor. Ya burada çalışanlar insan. Burada insanlar bir de üretim yapıyor. Bir şeyler üretiyor. Bu insanların sıhhi şartlarda düzgün bir ortamda çalışması gerekiyor. Artık Türkiye'nin hiçbir tarafında 20 sene 30 sene önce algıladığımız sanayi siteleri yok. Her tarafta modern insanların sokakta kuru yemişini bile alıp yürüdüğü sanayi siteleri var. Ben bugün sanayi sitesinde dikkatimi çeken bir başka şey, bir tane bayan göremedim ben buralarda. Nasıl gelsin bu şartlarda bu bayanlar buralarda? Yani araç kullanan trafikte %20, %30, %40 bir bayan kitlesi var. Bir tane bayanın arabası arıza yapmıyor mu? Demek ki gelemiyorlar buralara. Yani Sayın Başkan, burası içler acısı. Allah rızası için en kısa zamanda sanayi sitesini lütfen bir ziyaret edin. Esnafın sıkıntılarını bir dinleyin. Yani biz siyaset yapıyoruz. Milletvekilliği işin başka bir tarafında ama buraya belediyemizin çok acil bir el atması gerekiyor. Bu sizden hasreten ricamdır. İnşallah bugün arkadaşlarımızla burada öğlende birlikte bir yemek yedik. Söyledikleri şuydu, sayın vekilim diyorlar, dedim ha vekilim demeyin. Bana abi deyin, kardeş deyin ama vekilim demeyin. Giden bir daha gelmiyor. Allah nasip ederse de biz farkımızı burada ortaya koyacağız. Bugün kavilleştik, sözleştik. İnşallah seçimden sonra da sanayimizde gelip bugünkü arkadaşlarımızla oturup bir yemek daha yiyeceğiz. Biz farklı bir milletvekili, farklı bir siyaset yolu izlemek için yola çıktık. Bunu da Haziran 7'den sonra tüm Elazığlı hemşerilerimiz görecek Allah'ın izniyle.